Tek bir bloğun üstünde esir kaldım ve şu anda denizin ortasındayım. Yanımda ise sadece bir tane chest var ve etrafım köpek balıklarıyla dolu. O yüzden benim bu adadan kaçabilme olmam lazım. Bakar mısınız? İki bloğum var ve denizin ortasındayım. Yani benim bir şekilde bu köpek balıklarından kurtulmam lazım. Ve yanımda ise bu chest'te de birazcık eşya falan var. Bu eşyalarla hayatta kalmam gerekecek ve kocaman bir Shrek oldum şu anda. Ve nasıl kaçacağımı bilmiyorum. Ve kocaman bir köpek balığı etrafımızı sardı. Chest'imize bakacak olursak altın zırhlarım, iksirim ve silahlarım var. İlk önce şu altın zırhları bir deneyelim bakalım. Şunu bir takayım. <laughs> Şuna bak. Tipime bakar mısınız ya? Ne kadar komik oldum ya. Böyle bir Shrek olabilir mi arkadaş? Ya tipe bakar mısınız? İğrenç. Bu bana olmaz ya. Ben denizin ortasında bu şekilde kalamam ki abi. Bakar mısınız yani? Ben köpek balığı olsam bana saldırmam. Aa, baksanıza denizin içerisine girdim. İleride de köpek balıkları var. Görüyorsunuz. Aa, benim rengim niye yeşil oldu böyle? <laughs> Şuna bakar mısınız ya? Neyse bloğuma geri döneyim. Arkadaşlar bu arada hemen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü like atın ve abone olun. Kimse bana like atıp abone olmuyor. Şimdi chest'inde bu olmaz. Benim daha fazla bir şey yapmam lazım yani. Aa bakın, bakın ne giydim. Şu anda suyun altında nefes alabilirim. Ve iksirimi de içtikten sonra köpek balıkları gelsin bakalım benimle mücadele edebiliyorlar mı? Evet, suyun altına girdim. Aa, bu kırmızı şeyler de ne? Bunlar benden mi çıkıyor ya? Şu an denizin altındayız ve burada garip garip yaratıklar var. Bakın, o bir balina mı? Sen bir balina mısın? Aa, balinaya değil, köpek balığına benziyor. Çünkü bunun kuyruğu var. Evet, balina bu. Şu anda taktığım maskeden dolayı suyun altından nefes alabiliyorum. O yüzden bir şey olmaz bana. Elimde ise bir tane silah var. Köpek balıklarıyla mücadele etmek için kullanacağım. Şimdi köpek balığını buldum. Şimdi köpek balığı gel bakalım buraya köpek balığı. Benden uzak dur dostum. Senden uzak duramam. Gel buraya köpek balığı. Aa, balina da var. Yukarıda görüyor musunuz? Kocaman böyle bir balina. Ben daha önce hiç balina görmemiştim ya. Bak bak, gel köpek balığı. Gel arkadaş olalım seninle. Git buradan. Seninle arkadaş olmak falan istemiyorum. Ya sen beni tanımadın mı? Ama bir tane yumruk salladım. Sinirlendi galiba. Sen bittin oğlum. Bana yumruk mu salladın sen? Aa, geliyor geliyor geliyor. Hayır hayır, yumruk sallamadım. Seninle arkadaş olmak için böyle yapmıştım. Köpek balığı peşimde ve şu anda beni ısırıyor. Peşimi bırak, bak elimde silah var. Oha, bayağı bir canımı götürdün sen. Ne biçim bir hayvansın? Al o zaman sana. Vuracağım seni. Öldüreceğim. Aa, bu tek de öldü be. Aa, silahım da o kadar güçlü ki köpek balığı bile dayanamadı bana. Kolay mı bana karşı savaşmak? Aa, o ne be? Köpek balığından bir şeyler düştü. Dur bakalım ne varmış. Aa, bu ne be? Bu ne? İçinden balık düştü. Bu yeniyor mu ya? Çiğ çiğ bir yiyeceğim. Nyam nyam nyam. Oo, güzel güzel, bir tane daha yiyeceğim. Nyam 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 nyam. Oo, bayağı köpek balığı eti yedim. Hem de pişirmeden. E ne olacak? Bir pişirmeden de yiyebilirim. Bakar mısınız?
Kocaman bir balina. Balina eti nasıl oluyor acaba ya? Ben hayatımda hiç balina görmedim ama bu balina köpek balığından daha büyük bir versiyonunda. Durun bakayım, balinaya saldırayım. Saldıracak mı? Yo, balina bana saldırmıyor. Zaten balinada konuşma yeteneği de yok arkadaş. Yani bakar mısınız? Şimdi benim bloğuma geri dönmem lazım. O balina, bak bak, köpek balığıyla balina yan yana görüyor musunuz? Arada devasa bir fark var ya. Dur şu köpek balığı, gel gel. Bir tane daha vuracağım. Şimdi yapmam gerekenlerden birisi köpek balığına vurup tuzağıma çekeceğim. Ve ondan sonra bloğuma doğru çekeceğim. Büyük bir tuzak planlıyorum. İki tane köpek balığı oldu. Hangisine saldırmam gerektiği hakkında bir fikrim yok. Şuna bak ya. Hangisine sana mı saldırayım? Senin adın Mahmut mu? Aa, vurdun bana. Aa, ya vurdum ama kurtulamayacağım. Hayır, öldürme beni. Oh, sonunda öldürmek zorunda kaldım ya. Ben köpek balığını tuzağa çekemiyorum. Onlara vurduğumuz gibi köpek balıkları sinirleniyor ve bize doğru saldırıyor. O yüzden başka bir plan bulmam lazım. Şu iksiri de içeyim. Bayağı canımı götürdü ya. Mahvetti beni arkadaş. Gel buraya köpek balığı. Ah, saldırdım şimdi. Şimdi takip et bakalım beni. Demek bana vurursun. Gel Şirek, Şirek kaçma. Dur dur dur, çok hızlı gittim, çok hızlı gittim. Köpek balığı benim planımı anlamamalı. Köpek balığı gel şimdi. Gel. Aa, gene vuruyor. Suratıma vurma dedim. Şu an köpek balığını bayağı bir kızdırdım ve bloğa doğru çekmem lazım. Gel köpek balığı. Al sana yumruk. Aa, çektim galiba. Geliyor mu? Geldi. Aa, ne oldu bir bana? İşte bu. Tuzağıma kapıldın. <laughs> Senin için büyük bir tuzak planlamıştım. Sen de tuzağıma düştün be adamım. Hayır, kurtarın beni. Dişlerim kilitlendi sanki. Evet, şu anda köpek balığını tuzağa çekebildim. Köpek balığı beni ısırmaya çalışırken yanlışlıkla bloğu ısırdı ve bu yüzden şu anda tuzağıma düşmüş bulunmaktasın köpek balığı. Hayır, imdat, kurtarın beni. Kurtaracak kimse yok mu? Boşa bağırma, boşa bağırma. Ben seni tuzağa çektim diyorum arkadaşlar. Bu arada hala arkadaşlar like atmadıysanız, abone olmadıysanız hemen atın ve yeni video anında gelsin. Bildirimleri de açın. Aa, açınca ne olacak bildirimleri? Bundan sonraki videolardan haberler olacak. Ne olacak? O zaman arkadaşlar lütfen like atın. Tamam, yapar. Bakalım yorumlar kısmına ne yazacak? Köpek balığını şöyle alttan alttan vuruyorum ama hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Zavallı köpek balığı ya. Tuzağıma mı düştün? Sen ne biçim adamsın? Kurtarın beni. İmdat. Aa, köpek balığını şimdi tuzağa düşürdüm. Aa, köpek balığı neredesin? Nereye gittiniz be? Aa, biri saldırıyor bana. Ya bittin oğlum sen. <laughs> Tuzağa düşmedim ki. Hayır. Arkadaşlar köpek balığı meğersem benim tuzağıma düşmemiş. Beni kandırmış ve geldi beni öldürdü. Bloğuma bayağı uzağım ama o köpek balığına gününü göstereceğim. Bittiniz siz köpek balığı. Silahım burada. Tarayacağım hepsinizi, mahvedeceğim oğlum. Bittiniz siz. Bu silahla denizin altına ineceğim ve önüme gelen bütün köpek balıklarına gününü göstereceğim. Gelin bakalım buraya. Hayır, kaçın köpek balıkları. Şirek geliyor. Kaçamazsın. Kimseye bildirim yapma.
Kimseye de söyleme. Gel bakalım, al sana. Al sana. Bakın ha, şu an silahımla beraber bütün köpek balıklarına düşman oldum oğlum. Bittiniz siz. Düşmanım. Hayır, kaçın kaçın. Aa, her kim varsa yok edeceğim. Kim varsa yok edeceğim. Şu silahımın güçlüğüne bak, balina da öldü be. Ya gitti ya. Köpek balığı yüzünden gittik, balinayı da saldırdık. Püh köpek balığı. Gel şimdi. Demek bana tuzak kurarsın. Dostum özür dilerim. Bilerek yapmadım. Demek bilerek yapmadın. Gel sen gel, ben sana göstereyim bilerek yapmamış mı? Sana kurduğum tuzaktan kurtuldun ve öylesine de beni öldürdün ha. Hayır dostum, bilerek yapmadım ki. Lütfen saldırma. Aa, bir tane de yılan varmış. Baksanıza. Yılan. Bak seni de vururum he. Gel bakın şimdi. Köpek balığını tekrardan tuzağa çekeceğim. Bakalım tekrardan tuzağıma kapılacak mı? Köpek balığı. Ne istiyorsun benden Shrek? Senden bir şey istemiyorum. Sadece yanıma yaklaşmanı istiyorum. Gel, sinirlendi. Hadi bakalım. Ne oldu? Gel. Bittin oğlum sen. Demek bana şey yaparsın. Aha, şuna bak. Tuzağıma kapıldı. Ne oldu? Hayır. Hayır. Ay, çenem kilitlendi. Al sana, al sana. Demek bana vurursun. Demek beni öldürürsün ha. Bittin oğlum sen. Al sana lan. Al sana. Vurma Shrek. Vurma. Al sana. Vuracak mısın bana? Vuracağım tabi. Beni tuzağa düşürürken iyiydi. Demin tuzağa düşürdün beni. He? Öyle kolay mıydı beni tuzağa düşürmek? Özür dilerim Shrek. Tamam, hatanı kabul ettim. Özür diliyorsun ama beni öldürüyordun az kalsın. Sana kurduğum tuzağa çarptın. Hayır Shrek vurma. Aa, vurma. Ha, şuna bakın. Köpek balığı şu anda resmen yardım dileniyor. Onu çektiğim tuzağa da kapıldı. Bittin sen köpek balığı. Ha, tamam Shrek tamam. Kral sensin, imparator sensin. Evet arkadaşlar, tuzağa düşürdüm onu. <laughs> İşte bu kadar. Bittiniz dediysem bittiniz. Evet, o pislik köpek balığından kurtulmayı başardık ama doğrucana yüzüp ileride bir tane yer varmış. Oraya doğru gitmem lazım. Şimdi bakalım ilerideki adaya eğer ki sığınabilirsem en azından hayatım kurtulabilir. Görüyor musunuz? İleride büyük bir ada var. Şu an böyle süper sonik böyle koşumla gidip o adaya sığınacağım. Bakalım adada ne var? Oğlum bu bildiğin ada. Bakar mısınız? Burada ne var? Alabilir bakayım ne var? O baya baya ada arkadaşlar burası. <laughs> Çok güzel. Ben bu adaya ev yapıp ev yapıp yaşayacağım ya. Bilmiyorum, bu arada Shrek gelsin istiyorsanız yorumlar kısmında yazın. Hiç yorumlar kısmında yazan arkadaşım yok ya. Keşke arkadaşım olsa. Bakar mısınız? Burada da büyük bir ada var. Bu ne böyle? Kesin bu adada bir şey vardır. Aa, bir tane kaplumbağa. Oo, sen de kimsin? Ben mi? Ben Samet'im ya. Shrek yani. Oo, sen misin? O zaman ben gidiyorum. Ya dur, arkadaş olabilirdik ya. Burası ada değil de bildiğiniz çöle benziyor. Baya baya çöl.
Bir etrafa bakmak istiyorum. Bakalım neler var. En azından burada akrep falan çıkabilir. Çünkü burası tamamıyla bir çöl yani. Oha, bakar mısınız? Buradaki hava durumu da birazcık berbat ya. Aa, bu ne be? İskelet falan var yerlerde. Bu ne? Her taraf iskelet. Galiba birilerini öldürmüşler burada. Yazık yazık, şuna bak. Zavallı kemiği falan var. Görüyorum, zavallı acından ölmüş galiba. Başka kimse yok mu be? Bu koskocaman yerde tek başıma beraber olmuş olamam. Hiç yok mu? Aa, buradaysa bak heykeller var. Bunları ben diriltebiliyorum. Bu ne? Bakar mısınız? Bu nasıl bir arı? Aa, zombi var. Aa, arıya bak. Bu beni sokuyor. Beni sokmaya ne cüret edersin? Benim adım görmüyor musun? Shrek oğlum, ben Shrek'im. Gel. Aa, baksanıza arıya solduruyor. <laughs> Şuna bak. Aa, zombiler de geldi. Çıkın zombiler. Sizde pek bir işim yok. Başka bir şey var mı? Aa, orada ileride bir tane aslan var. Bakar mısınız? Aslan mı? Aslan saldırıyor herkese. Bu ne? Aa, bana bakıyor. Aslan! Dur aslan kardeş dur. Seninle arkadaş olalım. Aa, bu ne be? Sen Galatasaraylı mısın?
Ben Hytale oyununun kralıyım.
Oğlum gerçek tek bir kral varsa o da Samet Kurak'tır. Bu oyunun gerçek kralı benim. Hadi erkekseniz gelsenize.
Sen bittin oğlum. Sonun geldi.
Al bakalım sana son. Al sana son. Demek son. Abi buradan uzamamız lazım. Şu baksanıza ne biçim hızlı koşuyorum. Şu an hızlı koşma özelliği var. Bu ne be? Sen nesin? Galiba arkadaşlar bu çölde garip garip yaratıklar ve varlıklar var. Yani hiç istemediğim türden. Bakar mısın bu ayı gerçekten de ayı oğlu ayı. Ayı her yerde ayı ya. Benden daha hala ayı da varmış yani. Bakın bir tane daha aslan. Galiba burası böyle Afrika adaları gibi bir şey. Çünkü çok sürekli aslan karşıma çıkıyor. Yani bu kadar aslanın çıkması normal mi? Değil bence. Bakar mısınız? Aa, bu ne? Aa, bu kaktüs. Aa, gizlenen bir kaktüs. Sen niye gizleniyorsun?
Düşmanlarımdan kaçmak için sen de yeşilsin, ben de yeşilim.
Aa, harbiden. Evet, sen bana benziyorsun.
Benziyorum.
Aha, baya baya yürüyen bir kaktüs var. Nereye gidiyorsun?
Ben kaçmam lazım. Zombiler ve aslanlar beni yemeye çalışıyor.
Aa, harbiden de bakayım saklanıyor mu? Saklanan bir kaktüs var. Dur be. Dur şöyle dur. Gel bakalım buraya. Gel kardeş gel.
Dur, bana saldırma. Yoksa ben de sana saldırırım.
Seninle arkadaş olabiliriz aslında.
Ben arkadaş olmak istemiyorum.
Niye öyle diyorsun ki? Seninle iyi bir arkadaş olabilirdik oysa ki.
Yok, arkadaş istemiyorum. Bak sana vuruyorum. Sana neden bir şey olmuyor?
Çünkü ben ölümsüz bir Shrek'im dostum. Bana kolay kolay bir şey olamaz. Neyse seni rahat bırakacağım. Hadi gidelim buradan. Bakar mısınız ya? Saklanabilen kaktüs, her şey var bu oyunda. Arkadaşlar eğer daha fazla Hytale videoları istiyorsanız mutlaka abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ve kimse bana yorum yazmıyor. Sizler yorum yazarsanız yorumlarınızı tek tek okurum ve kalp bırakırım.